Türkiye'nin en önemli karayolu geçişi olan D yüz Karayolu, Bolu Dağı'nda sabah saatlerinde başlayan yağmur öğle saatlerinde yerini kar yağışına bıraktı. dokuz yüz metre rakımlı dağın zirvesinde karla karışık yağmur, Düzce kesiminde ise hafif şekilde kar yağdı. Ulaşımda olumsuzluk yaşanmaması için Düzce İl Emniyet Müdürlüğü bölge trafik ekipleri karayolunda devriyeler attı. Yetkililer yaşanabilecek olumsuzluklara karşı sürücülerin hız ve trafik kurallarına uymalarını istedi.